Ay amına kodumun adamlarına bir bağın hele lan. Ay avradını sikliğimin adamlarına. Yavaş yavaş ha Anayın amını gördün ha Amına ha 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 bak ha Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. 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 Aferin size. Aferin size. Oh. ma. Mm -hmm. Gebereceğim, gebereceğim. Amına kodumun orospusu. Pam aşım işte her anasından çıkan böyle arabaya binirse bel olur işte ha